Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fast Food Simulator'ın 5. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Serhat'la beraber Seroba Oyunda kanalının kurucusuyla birlikte Fast Food Simulator'a kaldığımız yerden yeni bölümüyle devam ediyoruz. Evet, yanımda Seroba Oyunda kanalının kurucusu Serkan burada. Kanalıma videoma hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese selam. Trollcü baba geldi. Selam baba oyunda.
Evet, hemen daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine sistemler bende çalışıyor.
Ben bir şey alacağım.
Alabilirsin kankacığım. Ketçap.
Aa, sen de gör, sen de gör.
Bakayım ne alacaksın?
Burada mısın? Görüyor musun?
Evet. Tamam. Devam et. <laughs>
Bunları şu an niye alamıyoruz? Bir dakika. Gerekli 15 seviye diyor. Ha, 15. Levelde alacağız bunları.
Aynen. Neyse.
Alamıyoruz baksana.
Ben şöyle kağıtları koyuyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Fast Food Simulator'a arkadaşımla birlikte devam ediyoruz. Eğer daha fazlasını istiyorsanız, daha fazla bu bölümlerin ve bu serinin devamını istiyorsanız, online bir şekilde serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizler için
Fazla yapma bence bu şeyleri, köfteleri. Beşer beşer yap. Yani ilk 5 tane yap. Sonra zaten isteğe göre yapılacak.
tamamdır. Şimdi iki tane şöyle iki, üç tane kızartmaya başlayalım şimdiden. Tamam mı? Ekmek.
Tamam, 5 tane kızartıyorsak.
Haydi be kanka. Evet, bu arada benim bu seriye göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Aynı şeyi benim kankam da yapıyor. Benim kankam da videosunu çekti daha önceden.
Aynen.
Onun da videosu gelmek üzere. Evet, kendisi
Ama onda videolar var.
Most Wanted bitirdi.
Kara liste bitirdim. Atacağım arkadaşlar onları da.
Evet, bu arada arkadaşlar Fast Food'dan sonra online bir şekilde şey serimizde başlayacağız çok yakında. Tobacco Shop Simulator'a da başlayacağız çok yakında. O da böyle bir oyunun aynısının diğer versiyonu, yani tütün satıyoruz, öyle söyleyeyim.
Ben nereye çıktım?
<laughs> Oha! Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Allah aşkına bir daha çıksana yukarı. Bir daha çıksana yukarı Allah aşkına. Şöyle bir fotoğrafını çek. Şöyle bir fotoğrafını <laughs> çekeyim seni. Çık.
Nimetin üstüne çıkamam. Nimetin üstüne çıkamam ama şuraya çıkabilirim.
Ya dur öyle dur, öyle dur, bir dakika fotoğraf alacağım.
Selam.
He aldım, tamam, inebilirsin kanka, tamam. <laughs> Arkadaşım bile şeye döndü. Aa, tükünü mü açacaksın, ne yapacaksın?
Yok böyle geziniyorum kanka.
He tamam.
Ben bir lavaboya gideyim geleyim.
Okey kanka tamam. Sen git abi, ben de şu bardakları bir yerine koyayım. Tamam. Şimdi ben yavaş yavaş dükkanı açıyorum o zaman. Evet ben yavaş yavaş dükkanı açıyorum. Hatta şöyle yapacağım. Köfteleri koyacağım.
Kanka beni aç bence.
Köfteleri koyacağım. Tamam mı? Köfteler böyle hazırda dursun.
Hayır bey iki tane daha at ki. Sonra hani şey ne istiyorlar ona göre bakalım.
Tamamdır. Tamamdır kanka. Ben şu anda köfteleri hazırladım. Köfteler pişiyor. Ketçapların bir durumuna bakalım. Ketçaplar tamam. Ketçapların sıkıntısı var mı? Şunun 4. Şuna ekstradan bir ketçap doldurmam lazım. Doldurmamız lazım.
Abi.
Evet bu. Tamam bu bitti. Ne alemde köfte. Tamam sen köftelere bak, ben o sırada dükkanı açayım. Evet bu arada neredeyiz arkadaşlar? Bu arada Süre Plajı KFC'deyiz. Benim çalıştığım
Evet al kanka. Ben çevirdim. Sen gerisini şey yap.
tamamdır.
Açtın mı dükkanı?
Yok sen aç.
Tamam. Hayır ben şu 5 tane köfteyi hazırla. 3 iki tanesini de hazırla. Ondan sonra açayım diyorum.
Tamam kanka. Evet bu arada yüzde kaç abi?
68, 69, 1, 170, 100, 180.
%75'e. İçecekleri bana bırak. Bu sefer içecekleri bana bırak.
İyi tamam.
Bu sefer öyle yapalım. Bu sefer şeylik, bu sefer şey olmasın.
Ama kanka kasacılık benim kanımda olan bir şeydi. Neyse tamam. Öyle olsun kanka.
Tamam.
Şunu da alalım. Şunu şuraya koyalım.
Bir tane daha köfte koyalım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Evet ben dükkanı açıyorum abi.
Ben açacaktım ya.
İyi sen aç. Bu sefer sen aç. Hadi sen aç.
Evet açıldık bulunuyoruz.
Bu arada ben içecekleri hazırlayayım bu arada. Kola isteyene kola, şey isteyene hazırlayalım abi.
Ama hiç şundan mevzudan hiç olmuyor. Şu mevzudan hiç istemiyorlar.
Dur, hopu da ayarlayalım abi. Yoğurmadan da hazırlayalım.
Ama hiç şu light koladan istemediler, fark ettin mi? Kanka karıştırma ama.
Aha. Yok karıştırmayacağım.
Karıştırma.
Yok yok karıştırmayacağım. Karıştırmayacağım. Şeyin farkındayım ben. Sıkıntı yok. Tamam.
Sıcaklık 6.6 derece.
Hello.
Ben 4.
Tamam, bir köfte bir şey istiyor. Tamam, köftelerimiz hazır. Ketçaplı mı istemişti? Aynen ketçaplı, tamam hemen geliyor.
Evet. İçecek ne?
İçeceği dur. İçeceği halledeceğim ben, dur. İçecek neymiş abi? İçeceğimiz neymiş? Bakalım. Yumberry. Yumberry dur.
Yok.
Yumberry yok.
Yumberi burada burada.
He tamam.
Yumberi burada.
Tamam, Yumberry olduysa tamam. Fişi de şey yap. Fişi de koy. Evet, senindir kanka.
Evet. İlk müşterimize gidiyoruz.
Bakalım. Bakalım beğenecek mi? Güzel. Elde var bir. Elde var bir. Güzel. Evet. Bir müşteri daha geliyor. Dur aynı anda bakalım.
Hello.
İçecek hamburger sadece.
Tamam, hemen geliyor.
Ne içecek istiyor?
Hemen geliyor. Bakayım hangisi?
Light. Light kola istiyor. Light kola istiyor.
Light Cola hemen hazırlayayım. Hemen hazırlayayım. Light Cola. Ya da sıra dur ben hazırlayayım. Light Cola hemen geliyor.
Bu da istiyor bir tane.
Tamam. Kola da tamam. Fişi de hemen koyalım. Buraya kankacığım. Şey yapabilirsin, hazır. Tamam.
Tamam.
Bakalım nerede? Şurada. Güzel. Elde var iki.
Güzel.
Güzel gidiyoruz. Güzel.
Bir müşteri daha geliyor.
Hemen geliyorum kanka.
Söyleyeceğim kanka ben. Ben söyleyeceğim sana.
He?
Ben sana söyleyeceğim.
Tamam dur, ben senin arkandayım. Dur hatta.
Hello.
Bir tane kola istiyor, hamburger istiyor, o kadar.
Tamam, bir tane hamburgerse tamam, hemen hazır. Hemen hazırlandı. Light cola mı? Aynen light cola, tamam güzel.
Aynen.
Tamam kanka, ben hemen fişi koydum.
Bunu istiyor bunu.
Kolayı da koy.
Bir tane bunu istiyor. İki tane bunu istiyor.
Tamam. Hazır, tamam, hadi gönderebilirsin kankacığım.
Tamam, çok güzel.
<laughs> Güzel gidiyoruz, güzel.
Popülerlik ne biliyor musun? Bu popülerlik ne biliyor musun? Bu hani popülerlik müşteri ne kadar ister, ne kadar iyi servis yaparsa popülerliğimiz o kadar artıyor işte.
Hey.
İki tane double, iki tane double ama iki tane double olması için köftemiz yok. Bakayım. Aa,
Light kola istiyor.
köftemiz yok. Şey yok. Köftemiz yok. Dur hemen köfte sipariş vermemiz lazım.
Köftemiz yok ya.
Ya kanka ben dedim ilk başta hani şey diye.
Tamam tamam, hemen hallederiz. Bilgisayarı kapat.
Oğlum öyle yapacağına şu köfteyi alsana, şuna koysana.
Aa harbiden ha. Tamam. 15 numara. Nerede 15 numara nerede?
Köfte sipariş verdin mi?
Aynen verdim verdim. Sıkıntı yok, verdim. Alıyorum zaten. Hoş geldin Kargo Bey.
Kaç tane aldın?
4 tane.
4 tane de fazla almışsın. 5 tane almışsın.
Bir şey olmaz be. En azından stok olmuş olur.
Tamam o tamam kanka.
Hadi görüşürüz ahbap. Ben o sırada bir tane köfteyi hazırda tutayım. Dur şöyle yapalım. Şimdi müşteri var mı abi? Müşteri var. Bir tane hamburger, bir tane ketçaplı istiyor. Hemen köfteleri kızartalım. Tamam. Başka bir şey istiyor mu? Başka bir şey yok. İki tane double istiyor. O zaman dur. Komple köfteleri atalım o zaman. Şöyle 4 tane atalım.
Ya bunu buraya koyalım. Ketçapı buraya koyalım.
Dur.
Heh.
Çekil. Heh.
Evet, bir tanesini verdin mi?
Yok daha vermedim. Beklesin. Ya sen şimdi iptal et. Bir diğer müşteri gelsin.
Nasıl iptal ediyoruz oğlum? İptal etme var mı bunda?
Sağ tik.
He. Tamam. Diğeri? Diğerini veriyorum.
Diğerini verebilirsin. Diğeri hazır.
11.
Tamam abi hemen.
Bir tane daha geldi. Tek hamburger içecek.
Tamam tamam, hepsini hazırlayacağım. Bir dakika, köftenin olmasını bekliyorum. Kaç tane oldu? 3, 6, 9. 9 tane köftemiz var abi. 9 tane köftemiz var. Tamam, şu pişti. Şu pişti. Şu pişti. Şu pişti. Şu pişti. Tamam. Şimdi neymiş abi? Double hamburger istiyor. Hemen yapalım. Double hamburger. Hemen abi. Ketçap var mı? Ketçap var. Bir tane. Tamam, bir tane ketçap. Evet. 11 numara mı?
Evet.
İki tane double. Tamam.
11 numara içeceği.
İçecek yok. Sadece şey var. Dur çekil. Heh,
İçeceği vardı sanki onun. İçeceği vardı.
bakayım içeceği var. Tamam, içeceği varmış. Ne bunu ne istiyor? Köfte istiyor. Hemen köfteyi de hazırlayalım. Hemen abi şöyle yanlış oldu. Ketçap var mı abi? Bunda ketçap yok.
Var. Birinde var.
9 numara. 9 numarada içecek de var.
Light kola.
Umarım doğru şey yapmışsındır.
Light kola.
Bakayım. Aynen light cola doğru, tamam. Gönder gitsin. 9 numaraya gönder gitsin.
Hello.
Ben diğer müşteriyle ilgileneyim. Sadece ne istiyorsun?
11 numara yok. 11 numara.
5 su istiyor. Sadece su istiyor. Sadece su istiyor. Hemen.
11 numara nerede? 11 numara.
5 numara nerede? 5. Güzel. 5 numara da tamam.
11 numara hala bekliyor kanka.
Aynen 11 numara bekliyor. 11 numarada ne var abi? 11 numarada ne var? Double hamburger var. Hemen şöyle yapalım. 1 2. Ketçap var mı? Ketçap var. Sağ kaç tane? Bir tane. Tamam.
Hi there.
Dur. Koy tepsiyi koy. Heh. Tamam.
Bunda iki ketçap var, tek hamburger. Double değil.
11 numara hazır. 11 numaranın şeyi hazır.
Tamam. Light kola istiyor.
Bir tanesini istiyor abi. İki tane ketçaplı. Tamam. İki tane ketçaplı istiyor. Hemen. Bakayım. İki tane ketçap sıkacağız. 1 2. Tamam. Dur bakayım. İçecek yoktu galiba. Hadi be, neyse, sıkıntı yok. Tamam. Olabilir, böyle kazalar olacak. Başka iki tane.
Bir numara doğru mu?
Ha doğru.
Bir numara, bir numara yazıyor.
Burada bir numara burada.
Heh, tamam. Aa, popülerlik gitti. Yapmak istediğim şey değil diyor. Light kola yapmıştım.
Bir şey olmaz.
Okey. 8. Başka tepsi var mı? Tamam, evet bitti. Şu kapatalım şurayı.
Bir başka tepsi var kanka. Son müşterinin tepsisi var.
Tamam, onları hallederiz. Şu köfteleri de
Yine mi fazla köfte yaptın? Yok, bu sefer yapmamışsın. İyi.
şunu şöyle koyalım abi. Tamam. Şu tepsiyi alalım. Burada kaç? 9. Son. Onu da al. Evet bitti. Dükkanı kapat. Şu içecekler biraz fazla oldu. Şunları atalım.
Keşke kendimiz de içebilsek.
O yakında gelir ya. O yakında gelecektir. Tamam. Evet, hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın. Ayrıca Sero Boyunda kanalına abone olup bildirim zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.